Elazığ Merkez Şahaplı Selle Köyü sınırları içinde otuz dönüm arazi üzerine kurulacak olan barınakta altı adet köpek yuvası binası, bir adet karantina binası, bir adet uyuz bakım binası, bir adet ameliyathane binası, bir adet yönetim binası, bir adet kafe binası, birer adet köpek ve kedi evleri alanları, yedi adet açık bakım alanları, giriş nizamiyesi ve su deposu yer alacak. Barınak tesisi inşaatı için Orman ve Su İşleri Bakanlığı'ndan en az yüzde kırk oranında hibe desteği alınacak. Temel atma töreninde konuşan Başkan Mücahit Yanılmaz, hayvan hastanesinin ameliyathanesi ve poliklinikleriyle hasta bakım yerleriyle Türkiye'ye örnek olacağını söyledi.
otuz dönüm arazi üzerinde ameliyathanesiyle, poliklinikleriyle, e, hasta hayvan bakım yerleriyle ve revirleriyle Türkiye'de en örnek olacak olan bir hayvan hastanesini Elazığ'da yapımına başladık. İnşallah bir yıllık süre içinde bitirip Elazığ'ımızın hizmetine sunmuş olacağız. Bir şehirde e, sokak hayvanları başta olmak üzere sahipsiz olan e, hayvanların bakımı, onlara sahip çıkılması, onlarla ilgilenilmesi en önemli unsurlardan biridir. Dolayısıyla buraya kuracağımız Türkiye'nin en modern hayvan hastanesi Elazığ'ımızdaki sokak hayvanlarının hem ameliyatını, hem bakımını, hem e, dinlenmesini, hem de revirlerde her türlü e, onarımını yapacağımız bir yer, bir merkez olacak. Elazığ'ımıza hayırlı uğurlu olsun.
AK Parti İl Başkanı Ramazan Gürgöze ise tüm canlılara önem veren bir medeniyetin mensupları olduklarını söyledi.
Belediyemizin yapmış olduğu otuz bin metrekare alan üzerine kurulu hayvan hastanesinin temelini atmış bulunmaktayız. Ee, bu vesileyle belediye başkanımızı ve tüm çalışanlarını tebrik ediyorum. Bizim medeniyetimiz hayvana önem veren, tüm canlılara önem veren bir e, medeniyet sahibiyiz. Dinimiz gereği de e, bütün canlılara insanlar olarak eziyet etmemeli, onların bakımlarını ve doğal yaşamlarını sağlaması için mekanlar oluşturmamız gerektiğine inanıyoruz. Belediye başkanımız ve ekibi de bu düşünceyle hareket ederek otuz bin metrekarelik bir alan üzerinde hayvan hastanesi ve bakımı ile ilgili her türlü birimlerin olduğu bir alanı oluşturuyorlar. Kendilerini tebrik ediyorum.